Oh, birincilik de ne güzel yakıştı la bana valla. Güzel durdu bence arkadaşlar. Ee, ben bunu başarırım lan. Ben bunu başarırım. Seni yeneceğim İstanbul.
Seni yeneceğim İstanbul.
Abi yalnız burası İstanbul değil, Ordu.
Ya. Ee, nasıl gideceğim İstanbul'a?
Vallahi zor abi ya. Büyük şehir götür adamı.
<clears throat> Arkadaşlar ben fazla mı gaza geldim lan? Sanki ben fazla gaza gelmiş gibi hissediyorum ama olsun yani olsun. Ben buradan birinci olmadan gitmeyeceğim lan. Gitmeyeceğim yani. Öyle değil mi kardeş? Ee, tamam tamam tamam. <laughs> Geçmiş orada durmuş böyle bekliyor ya ben ben. Şöyle bir arkadaşlar biz geçelim bari şuralardan sağdan soldan nerede geçeceğiz lan? Bu kuleyi ben iki dakikada nasıl tırmanacağım acaba? Nasıl yapmamı düşünüyorsunuz? Bunlar gelmiş sabahtan beri uğraşıyorlar yapamıyorlar. Ben nasıl yapacağım iki dakikada ya? Ee, neyse arkadaşlar neyse yapacağız yani. Birinci olmadan buralarda gitmek yok. Sizler de videomu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri de açmayı unutmayın. Hemen şöyle şuralardan e, sağdan soldan bir yerde geçmemiz lazım da. İnşallah yapabilirim arkadaşlar. Yaparsam yani bir mucize olur diye düşünüyorum. İki dakikada kim kule yapmışlar? E, yapan var mı acaba bilmiyorum vallahi lan. Böyle sihir falan bir şeyler olsa anca çıkar yani oraya. Neyse deneyelim bari deneyelim. İnşallah düşmeden şuraları güzel bir şekilde geçeriz. Ablacığım beni bekler misin? <clears throat> ee, e, arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben orada nasıl düştüm lan? Nasıl düştüm ya? Hemen şöyle tekrardan yukarı doğru tırmanmaya başlayalım bakalım. Şuralardan mı geçmiştim lan biraz önce? Nerede geçtim acaba ya? Geçtiğim yerleri de unuttum vallahi arkadaşlar. Her yer birbirine benziyor lan. Geliyoruz şuradan buradan geçmeye çalışıyoruz ama yapacak bir şey yok bence. Şuradan geçelim bakalım. E, buralardan <clears throat> e, e, geçemedim lan. Geçemedim. Başka bir yerden bakalım arkadaşlar. E, burası da çıkmaz lan. Burası da çıkmaz. Nerede çıkacağız yani ya? Nerede çıkacağız? Herkes böyle bir çaba peşinde ama arkadaşlar sarısa biz buralardan çıkamayacağız lan. Son bir dakika falan kaldı. Bir dakikaya daha ben iki adım falan atabildim. E, olsun yani olsun. Yapmış buluyoruz. E, yapacağız yani yapacağız. Birinci de olacağım ben buradan lan. Birinci olacağım işte ya. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım. Ee, sağdan soldan bir yerlerde çıkabilir miyiz? Ee, şuradan çıkabilir miyiz sarısı arkadaşlar? Hemen şöyle geçelim. Kardeş bir durur musun ya? Bir durur musun? Şöyle hemen benim gitmem lazım. Arkamda gelme lütfen. Beni engelliyorsun. Üstüme çıktın ya. Üstüme çıktın. Oğlum oradan çıkacaksın lan. Çık hadi gitti. Ben de gideyim ya. Allah'ım yarabbim. Hemen arkadaşlar şuraya bir tane bir şey koyalım. Bunları boş yere koymamışlar yani. Kullan diye vermiştir. Ben de kullanacağım. Her yerde kullanmak istiyorum yani. <laughs> Hemen şöyle geçelim bakalım geçelim. Şuralardan zıplayalım. Ablacığım senin havada ne işin var acaba ya? Şuradan nasıl çıkacağız lan? Nasıl çıkacağız biz buradan ya? Şuralardan falan mı geçsem arkadaşlar? Şuradan gitsem denesem mi? Bir de şöyle bir geçelim bakalım. Şuralardan gidelim. O ne lan? Oğlum onu kim koydu oraya? Kim koydu oraya? Diyeceğim de ben oraya çıkamadım serse arkadaşlar. İnşallah düşmeden. Şöyle bir e, geçip de buralarda gideriz ha. Gideriz. Hemen şöyle geçelim bakalım. Geçelim dokuz saniye bile. Oğlum bir dur ya bir dur ya. <laughs> Ne güzel tırmanıyordum vallahi arkadaşlar. Az kaldı diyeceğim de daha çok var lan. Daha çok var. iki saniyede buraları geçemedik vallahi ya. Neyse e, yapacak bir şey yok. Anam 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 ne oluyor lan? Ana üstümüze yıkıldı lan kule. <clears throat> E, bir sakin olur musun lütfen? Bir sakin ol lütfen ya. Dünyamı Başıma yıkıp da gitti. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar yeni gelecek olan kulemize bakalım bakalım. Kaç katlıymış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi katlı ben. Oğlum neden yedi katlı yaptınız ya? Şöyle iki üç kat falan bir şey olsaydı da geçseydik yani. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar başlayalım bakalım. Şuralardan falan e, zıplaya zıplaya geçelim bakalım geçelim. İnşallah başarılı bir şekilde burayı tamamlarım lan. Tamamlarım diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Öyle umuyorum. Yani e, umduğum gibi olursa güzel şekilde bir birinci falan oluruz yani. Hemen şöyle herkes terse giderken e, pardon onlar düze gidiyorsa ben terse gidiyorum. Ben terse gidiyorsam onlar düze gidiyor. Neyse arkadaşlar ya herkes bir şekilde kuleye tırmanacak yani. Hemen şöyle herkesin farklı yönleri vardır. E, ben de farklı yerleri denemeyi seviyorum yani. Şöyle şuradan da geçelim bakalım. Nereye tırmansam lan? Şu karşı tarafa falan zıplayabilir miyim ki arkadaşlar? Hemen şöyle geçelim. Oo. O nasıl bir atlayıştı lan valla. Kendi bir hayran kaldım. <clears throat> E, nazar değdireceğim lan. Şimdi kendime nazar değdireceğim. Şöyle bir şu aralarda falan geçelim bakalım arkadaşlar. Adamcağız önden önden gitti lan. Oğlum motorumu taktı lan, ne yaptın? Yoksa bunları falan biliyor muydun daha önce geçti mi ne yaptın ya? <laughs> Arkadaşlar adamcağız sarıysa bizi yenecek. Anam anam düştüm lan düştüm ya. Adamcağıza bakayım derken yere doğru gittim. E, kafam değdi lan kafam değdi. Hemen şöyle geçelim bakalım şuralardan. E, nerelerde geçeceğiz lan? Şuralarda bir zıplayalım bakalım arkadaşlar. Adam vallahi birinci oldu lan. Oğlum İnşallah düşersin oradan canım benim. İnşallah düşersin yani. Anam anam birinci oldu lan. Oğlum bekle beni ya. Bekle ben de geliyorum. Çok az kaldı çok az kaldı. Hemen şöyle şunları falan geçtikten sonra birinci olabilirim yani. Geliyorum ben. Anam anam anam. <laughs> Düştüm lan düştüm. Hemen şöyle devam edelim bari bari işte. Ee, <clears throat> e, e, oğlum lan. Oğlum. Neden hemen gittin ya? Ben az kalmıştı. Ben geliyordum senin arkandan. İnsan bir bekler ya. Neyse arkadaşlar bu sefer başka bir kuleye daha geldik. Hemen ben bu kuleyi tamamlamam lazım ya. Birinci olmam lazım yani ya. Az önce ne güzel az kalmıştı. Hemencecik geldi geçti ya. Neyse arkadaşlar inşallah bunda birinci olacağım. Birinci olmadan buralardan gitmek yok demiştim. Gitmeyeceğim yani gitmeyeceğim. İnat benim yani inat benim.
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
Hemen şöyle şuralardan zıplayalım bakalım. Oğlum lan vallahi nereden gireceğim nereden çıktım arkadaşlar. Ee, ben de anlamıyorum ama gidiyoruz vallahi bir şekilde gidiyoruz. İnşallah yukarıya güzel bir şekilde tırmanacağım. Bir tırmanacağım. Şu an önde götürüyorum. Evet Melo. Melo önde gidiyor. Melo ve vurdu. Ee, <clears throat> e, neyse arkadaşlar yanlış oldu saysam. Yanlış yere geldik. E, ben şöyle devam edelim bakalım. Şuralardan güzel bir şekilde zıplarsak bence ben burayı birinci olarak tamamlayabilirim diye düşünüyorum. E, düşünüyorum yani arkadaşlar şu an düşünüyorum. Şimdi planımı e, işe gerçekleştirmem lazım da nerede çıkacağız lan? O an gelen ilham perileriyle birlikte Melo oyundan aklına bir fikir gelmişti. Aldı merdiveni koydu ve merdivenden tırmandı yani. Bu kadar basit. Adamlar onları boşuna mı koymuşlar? <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar devam edelim bakalım. Nerede çıkacağız lan? Şunu koysam mı acaba arkadaşlar? Üç tane falan var. Şimdi kullanmayayım bence ben bunu. Bence kullanmayayım. Daha sonra lazım olabilir. Hemen şöyle geçelim bakalım geçelim. Şuralardan güzel bir şekilde zıplayalım. Evet ya Allah. Önde gidiyorum arkadaşlar ya. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ben de mutlusu yok valla. Hemen şöyle e, nerede çıkacağımı bir bulmam lazım önce. Şöyle geçsem, oradan tırmansam, şuradan zıplasam, onu yapsam, bunu yapsam derken E, e, Sarısap çıkmazı geldikler. Sarısap çıkmazı geldik. Şöyle tekrardan geriye doğru gidelim. Bahar bahar işler. Ortada bir yerlerde tırmanmam lazım benim buralardan. Gitmem lazım yani ya. Şuradan e, geçebilir miyim? Bence geçelim arkadaşlar. Arap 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 Arap. <laughs> Oğlum lan bayağı aşağı düştük ama olsun yani arkadaşlar. Hala önde götürüyorum ben. Ben bunu başaracağım lan. Başaracağım bu sefer arkadaşlar. Bence yani öyle hissediyorum. Büyük hissediyorum. Ee, İnşallah yani inşallah. Şöyle tekrardan ortaya doğru geçmem lazım benim. Ortadan yukarı doğru tırmana tırmana yukarı doğru çıkıp da birinci olacağım. Ee, hemen şöyle arkadaşlar şurada geçelim. Şuraların üstesinde falan şurada delikler birlikler falan var da orada geçeceğiz sanırsam. Şöyle e, burada bir yol buldum da. Burada bir yol buldum. Hemen şöyle geçelim bakalım. İnşallah arkadaşlar düşmedi. Ben buraları tamamlarsam bence güzel bir şekilde birinci olarak tamamlamış bulacağım. Çünkü şu an önde gidiyorum lan. Önde gidiyorum. Şöyle bir geçelim. Ana oğlum lan. Bunlar altın mı lan? Oğlum kaç ayarsın acaba? Götürsem seni bozdursam e, kaç para edersin? <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar geçelim bakalım geçelim. Şunların üstesinden güzel bir şekilde vallahi güzel gidiyoruz vallahi. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah düşmeden de tamamlarız diye düşünüyorum. Şöyle şunun üstesine falan e, çıkamıyoruz sanırsam çıkamıyoruz. Şöyle karşıya doğru zıplayacağım. Of vallahi geçtim lan. Geçtim vallahi ya. Gerçekten de böyle arkadaşlar şu an içim umut doldu lan. Umut doldu. İnşallah düşmeyeyim lan. Düşmeyeyim. E, gerçekten de yani e, düşersem çok üzülürüm lan. Üzülürüm yani. Hemen şöyle şuraya falan tırmanabilecek miyiz arkadaşlar? Nereye gideceğim lan? Şöyle hemen bir şey falan koysam geçsem şöyle. Çünkü arkadaşlar tehlikeye atmak istemiyorum. O yüzden de bunları kullanmak lazım yani. Adamlar boşuna vermemiş. Kullan demiş. Ben de kullanacağım. E, bu elimde kaldı lan. Oğlum şunu hemen elimden çıkarmam lazım da. Bir an önce de acele etmem lazım arkadaşlar. Hemen şöyle şunu elimizden e, alalım. Yolumuza devam edelim bakalım. Şuralardan güzel bir şekilde zıpladıktan sonra e, yukarı falan çıksam lan. Nerede çıkacağım? Şöyle geçelim. E, geçemedik sanırsam. Anam düştüm lan. Düştüm ya. İnşallah arkadaşlar buraya geçebilirim ben. Oğlum buradan nasıl geçeceğim ben lan? Oğlum bana yardım edin. Kimse yok mu? Şu an arkadaşlar önde gittiğim için de e, yani kimse yok. Şöyle bir kutu koyalım. Kutunun üstesine zıplayalım. E, e, <clears throat> e, e, zıplayamadım lan. Zıplayamadım ya. Şş, alo kendine gel lan kendine gel. Sen Melosun. Sen yaparsın bunu yaparsın. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar kendime gaz verdiğime göre yolumuza devam edebiliriz. Şuralardan güzel bir şekilde geçelim. Az önce ben bunu koymuşum zaten. Bunun üstesinde güzel bir şekilde zıplayıp yolumuza devam edelim bakalım. İnşallah arkadaşlar bir dakika içerisinde yukarıya çıkmayı tamamlayabilirim. E, tamamlarım yani tamamlarım. Ben bunun üstesinden gelirim. Üstesinden gelmediğimiz ne var ki şurada yani? İnsan istedikten sonra her şeyi yapar bence arkadaşlar. Son kuleye gelmiş bulunuyoruz. Hemen şöyle geçelim. Şunları güzel bir şekilde tırmanalım bakalım tırmanalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım yaparsın sen bunu canım benim. Şöyle e, şuradan çıkalım bakalım çıkalım. Vallahi arkadaşlar e, sarısap geldikler. Sarısap geldik şöyle bir geçelim.
Lokman ver oğlum müziği.
Hehe, hemen şöyle arkadaşlar butonumuza da bastık. Birinciliğimizi elimize almış bulunuyoruz. Oraya gidip de kendi heykelimi dikeceğim ben lan. Kendi heykelimi dikeceğim. E, getirirler heykeltıraşlar çabuk. Arap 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 düştüm lan düştüm ya. Hemen şöyle arkadaşlar heykelimizi de görüp sonra videomuzu kapatalım bakalım. E, bili bili. Gel bili bil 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 bili bil bil bili bil bili. <laughs> Hemen şöyle arkadaşlar heykelimin oraya doğru gideyim bakalım. Ne kadar da çok yakışmış lan. Ne kadar da çok yakışmış yani ben oraya ne kadar güzel yakışmışım. <laughs> Hemen şöyle yanına doğru geçelim bakalım arkadaşlar. Yani yakında da bakmak lazım bence. E, buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenin. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de böyle yorum falan yaparsanız yorumlarda size geri dönüş yapıyorum. Sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.